Her şeyi bıraktım. Tek o. Hayalimdeki bu. Zınk.
<laughs>
Abi durmadan Nova yiyorum. Nereden yiyorum? Gel bir onu alayım.
Çık çık arkan arkandalar çık.
Zehir kürünü aldım devam.
Şuraya bir tor atsana. Aldım.
Oğlum adamlara baksana.
Aa siktir.
Amına.
Bak seni mezarladılar.
Kanka tor açtım magelere ben. En arkada Rob var süperli.
Hüsam nereye gitti lan?
Buradayım.
Abi onu aldım.
Hüsam gelsene. Monu var.
Geliyorum kanka.
<laughs> Piç Priest hep S'ye geliyor.
A D'de.
Nereden çıktı bu kadar meştim ya?
Ne her yerde var. beş parti baksana. Hangi biriyle başa çıkacağız? Al Hüseyin'i gelmiş. Arkandalar. Beko attım Aysın'ı onu. Verdim seksenini.
Abi sen ne yapıyorsun ya? Sen
Çık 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 çık. Şurada biri kaçıyor.
vuramıyorum ki abi. Adamı vurmaya kalkıyorum öyle. Bir skill'den sonrası yok bende.
O yüzden bozun şu şeyleri, B P'leri.
on bin A P'li çar lazım olacak. Kaç vuruyor magelere?
Beko neredesin?
Comolokko.
Bakayım. Şu piçi bir deneyelim. iki bin üç yüz elli. Bu ne lan o tıkkat yapıyor?
Vur vur ölecek. Amına koyayım. Yine mage aldı ya. Encir'de attık ama yok fayda etmedi.
Oğlum çok kalabalık ya. Monumenti gene mi kestiler lan? Biz görmedik.
Ee, kestik ya.
Allah.
Gel Sergen on K. Kaldırayım lan.
Ve hı hı.
Taş var mı? Okçular sablı.
Şu lastiğe attın mı bir şey?
Fulledim. Onu atamadım. Devam et ona, devam et. Öldü, öldü.
Şu mageler çok iç içe ya. Birine vuruyorsun hemen önüne biri geçiyor. Aha Milano.
Aldım onu. Devam et. Malisli. Ama iyi tuttun onu vursana bak. Billi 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 billi.
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Baksana önüne başkaları geçti amına koyayım şansınız.
Torlu. Eskrim at lan.
Yok, eskrimi az önce kullandım. Tek yedi amına kodum. Bu ya. Manu'ya ayık olun.
Ben keseceğim.
Arkanızda mage var.
Berkay çık çık Berkay. Gel bir daha, bir daha gel arkaya. Şimdi arkadan torlu.
Sergen bana gel de tutayım. Sen niye deli dana gibi dönüyorsun?
Ben seni görmedim. Derse gitmişiz. Mageler bırakmıyor ki, full bana süper atıp tekletiyor. Salak amına koyayım. O kalabalıkta beni tekletiyor. Siktir git şimdi yavşak.
Oha! İçinden geçtiler Sergen.
Görmedim onlar ya. İkiye atladım. Kardeş oynayamıyoruz. Niye oynayamıyoruz? Düz koşarken bir anda sağdan soldan bak. Adam nereye vurdu ben öldüm amına koyayım. Doğuş'un üstüne vurdu, ben Felo tepesindeydim.
Benden ovalar gözükmüyor.
Manu çıktı, Manu Manu Manu.
Mono'ya girdiler. Koş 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 koş.
Ama omanlar da bırakmıyor işte. Lan bırakın kesek ya. Koduklarım size. <laughs> Vur vur vur. Lan adamlara şey geliyor.
Koş mu koş.
Telefon çalıyor. O mezarı senin ananın amına sokarım orospu çocuğu seni.
Respawn attım. Amına koyayım. Alken gibi bari.
Helal lan.
O respawn boşa gitmedi. Son bir respawn. Ha, iki tane varmış.
Selim kıtladı yine. Dur geliyorum iki dakika.
Yine doğuş kıtladın ha.
Aha.
Felaketsin. Yine var ya K C'nin altında kaldın.
Falan oradan da iki K K C aldın. Adam K C'yi satıyor, sıfırlıyor, tekrar elli K K C yapıyor.
Bugün yine balık yapıyor Alki.
Yok be, bugün hiçbir şey kazanamadık. Doğuş geliyor, sana doğru geliyor. Kim çıktı lan partiden?
Ben çıkıyorum kanka ya. Yordu iyice.
Şey bitmiş ya. Neydi? Prabe. Ha gitti. Adam benim kafama yetmiş vurdu.
<laughs> Bana mezar atan piçi kovaladım, amına koydum onu, sonra mezarladım.
Kim ki mezarata?
Ataçkin mi ne elle
Ataçken.
Be piç. Baktım P P'mde durdu, mezar attı Aksu Sivin'den. P M attım ona.
Ben onu
Baktım P M atıyor, devam ediyor.
ben onu V S'de kestim ta şeyin arkaya kadar.
O yüzden yapıyor o zaman. Sonra P M attım ona. Baktım karşıma çıktı. <laughs> Kovaladım bir de.
Bu Manto'ndan şeyden şu Botman'dan şeye kadar kovaladım onu. Karus arkaya kadar.
Bu çarla mı?
Ee,
O yüzden mezar attı. <laughs> Ne diyorsun?
adam dayanamadı ama.
<laughs> Ha, şeyin üstündeler.
V S atmaya çalışıyor amına koyayım. Robin Hood var ya, Robin Hood.
Ee,
Diyor bunda nasıl bir makro var diyor.
Ya bana onu ama nasıl değiyor ya.
Kanka ben neredeyim? Bunlar bana nereden?
Bak çitin arkasındayım. Adam Mono'nun oradan vuruyor ya.
Kesiyorlar mı onu?
Hayır.
Kalkma lan Beko. Geldi. Ya da vurur şimdi. Vurmadı lan Allah Allah.
Ramo P M attı turnuvaya girecek misin diye. Ne alaka?
Şey diyecektir. E,
Mono Clement sona erdi.
N P'yi kılana bas.
Biz kesiyoruz ya şimdi.
N P'yi kılana bas. Dragon bende çıksın diyecektir.
Niye Ramo neymiş ki? Ha, okçu. Kral olmuş lan bu.
Ee,
Gireceğiz mi? Gireceğiz mi diyeyim? Ne diyeyim?
girmeyeceğiz kanka. Peki girmeyeceğiz. Monu'yu kesiyoruz kanka, gelin.
Bitti bitti. Mono hemen bitti.
Bitti mi? Yine bir şey alamadık amına ya.
Nasıl bitti? Daha yeni başlamadım. Hayda. Yine elimiz boş çıktık ya.
Dur şuradan bir daha Karayron belt alayım da geleyim.
Selim sen girer misin? Bunlar yarın dokuzda gelir misin diyor. Bize bir kişi eksiyiz. Sen benim çarla çok giriyorsun ya, herhalde senin I P'de sorun olmaz.
Fark etmez kanka.
Tamam tamam diyorum o zaman.
Tamam. Kim kim gireceklermiş ki onu söylesin bir.
Aztek az klanı işte.
Yok hani presleri kimmiş?
Zaten ben seni söyleyeceğim. Zaten o giriyor diyeceğim. O oynar, ben işe gidiyorum diyeceğim. Yarın Fener'in maçı var.
Yok prestini falan sor kanka da şeye göre ondan dolayı.
Niye lan, ne olacak Priest'e? Gir gitsin al ödül ya.
Kanka boş işe falan olmasın diye diyorum, anladın?
Yok lan bu işe kendi klanında.
Senin için ne fark ediyor ki bu şeyler?
Sevmiyorum kanka. Senin için fark ediyor mu?
Benim için fark ediyor. Senin için fark etmez oğlum, ne olacak?
Yok kankacığım. Size eden adam bize de ediyordur yani, anladın? Atak kurumu.
Klana gel diyor. Şimdi mi gidiyoruz klana amına?
Oo sen N P bastın. Kont alman lazım.
E, kont paramı verin geleyim diyeceğim. Dur geliyorum şuna eve.
N P basılması lazımdır.
Sen girebilirsin değil mi? Şeyin var senin, I P sıkıntı olmaz.
Girerim ya, ben giriyorum zaten.
Okey tamam. Ellem lan bu sikerim ha.
Bir şey olmaz. Sergen Baba'ya koymaz elle.
Yürü lan artık paramız mı kaldı? S C alır hepsi.
beş yüz A B gelecek. İyisin.
<laughs>
İkinci, üçüncü olurlarsa iki K'ya yakın A B gelir.
Bunlar olur mu? Bilmiyorum gerçi bunları.
He?
Bunlar olur mu? Aztek iyidir mi?
Kanka olurlar niye? Sen dediğimi sorsana bir. Presleri kimmiş? Kim veriyor komutu?
Klanda görürüm şimdi.
Kont aldın çektin değil mi? Öyle çektin N P'ni.
Hı hı. E, beş milyon geldi. kırk üç milyon oldu. Bak bunlar gene kavgaya başladı.
Nerede alıyor klanı?
<laughs> Var mı bir okçu daha sizde yazmış?
Yok. Şey Beko var ama aslında Beko.
on yedi rap yazmış.
He, Beko değil. Beko yok.
Şş, herkes B P oldu.
Beko yok.
Calderon Priest'i. Ya biz de zaten A B'yi alak baksat boş boş oturmuyor.
Abi. Abi.
<laughs> Ben bizim, ben bizim var ya.